Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Doors'a yeni eklenen güncellemeleri oynayacağız. Mesela güncellemede dışarı çıkabiliyoruz artık ve çok eğlenceli. Burada yine şu canavar bizim Unicorn. Unicorn diyeceğim ben buna, Unicorn. Burada da gizemli kapımız ve e, oyunu bitirince açılıyormuş. Hangi oyun? Yeni gelen oyun herhalde. Otel. Aa şu ne? Ana duvar kırılmış. O zaman bu eski otel. Şimdi anladık. Ve buradaki diğer güncelleme kaldırılmış. Şurada değiş. Aa bak. Legolu güncelleme gelmiş. Ve bura kapanmış. Ve burayı kilitlemişler. Ve saniye kırılmış. Neyse şu yeni gelen bir güncellemeye bakalım be. Çok merak ettim. Bu. Bir kişilik oynayalım. Gittik. Bakalım ne olacak. Başımıza neler gelecek. Bu video üç bin like, bu üçüncü herhalde. Rengarenk. Ne oluyor? Ne oluyor? Sen de olmaz be. Yine mi? Abi oyun iyice zorlaşmış. Niye sesim çıt çıt diye? Ne oluyor? Abi kim gülüyor? Abi kim gülüyor? Nasıl bir oyun bu? Yine mi ya? Yeni eklenen güncelleme güzelmiş. Ama şu göz, gözüme bakma canavarını hiç sevmiyorum. Abi arkada birisi gülüyor da kim anlıyor. Vaj geliyor.
Abi birazcık daha kötü olmuş bu sefer. on birinci kapı. on ikinci kapı. Bu ne? Ha, sinkin yer. Geliyor. Gitti. Müzik hocalarım iyi dinleyin. Bir daha dinletmeyeceğimin ses kalitesi hiç duyulmaz. Ben de ne yapacağımı hiç düşünmüyorum. Abi ne oluyor? Gidiyor. Öldüreceğim. Geçtim geçtim hadi. Geçeceğim, dayan. Geliyor. Abi ne saçma bir bot olmuş ya. Geçtim. Tamam arkadaşlar, geçeceğim. Geliyor. Lan. Oh neyse geçtim. Abi bu arada Sink'in oraya çok hızlı geldik. Geliyor. Ya abi şu modu hiç sevmedim. Pist diyor, bam diye patlıyor ya, hiç sevmedim. Geliyor. Abi bu mod çok saçma. Girmince kapıya girince kim gelecek? Lütfen söyleyin bana, kim gelecek? Geliyor. Aa, abi öldürmedi. İlk defa öldürmedi. Dolapların içinde olabilir mi?
Abi. Heh. Oldu arkadaşlar. Şimdi açalım kapıyı. İyi ki Sings pis dedi çünkü demeseydi orada bakıp ölürdüm. Abi kaç kapıda gelecek? Abi hangisi sizce? Git lan aşağı. Mavi. Mavi <laughs> aynen abi mavi. Oldu oldu oldu. Abi biraz şeye benzemiyor mu? Nasıl geçeceğim? Git aşağı. Abi nasıl geçeceğim? Bana açıklama yapabilir mi? Nasıl geçeceğim? Nerede bu? Nerede? Abi biri bana açıklama yapabilir mi? Hayır! Lan. Yuppi ölmedim ki. Aa, ölünmüyormuş aşağı düşünce. Abi çok kötü şaşırdım. Arkada da. Abi. Neyse iyi ki ölmüyoruz. Ölürsek yanardık ama iyi ki ölmüyoruz. Abi burada figürlüğüm gelebilir. Her an sıkıntılı bulara. İlk defa bu oyunu bitiremezsek diğer bölüme bitiririz artık. Hayır abi hep şurada düşüyorum ya. Bu ne haksızlık. Bu ne? Core Rocks arayı. Saniye mi var oyunda, bana mı öyle geldi? Yukarıda çünkü saniye sayıyor. Buradan hadi evet. Hadi evet. Oldu. Abi abarttık ya. Çatılardan neyim geçiyoruz.
Abi bu Doors'un yapan, yapımcısı iyice abartmış. Abartmış. Çok zorluyor şu an oyun beni. Bir de niye böyle bir şey yapar ki? Ne güzel diğer şeyi silmeseydim. Diğer mod daha iyiydi. Videosunu çekemedim ben. Onu keşke silmeseydim. Figür. <laughs> Aa. Ya abi. Çok sinirlendim. Tekrar. Ne oluyor? Ya bir git. Aç şu kapıyı ya. Abi iyice oyun abartmaya başladı. Çok saçma ya. Abi ama bir çakmak, ıvır zıvır verin ya. Benim bir keresinde bu oyunu daha yeni bir oynadım. Aa geliyor. Ambush. Aç şunu. Kapat. Abi git ya. Her şey birden gelmeye başladı. <laughs> Ya abi bir git ya. Öleceğim galiba. Yapacağım her şeyi. Abi ya nasıl oldu da bu? Çok sinirlendim şu anda. otuz Robux mu? Vermem aga. otuz Robux neyin vermem. Abartmış bu oyuncu da. otuz Robux ne? Vereceğim Robux'u ona Robux yatırılacak. Aa ne güzel. Tekrar başlarım daha iyi. otuz Robux'u niye veriyormuşum? Zaten bende otuz bir Robux var. Bir de hepsini verecek miyim? Allah Allah.
Bu da figür var. Bu da fil işte. Saçma sapan. İğrenç şu ses. Oyunun kalitesi efsane güzel abi. En gördüğüm, en güzel gördüğüm kaliteli oyun abi. Bu en güzel gördüğüm kaliteli oyun yani. Lan. Ya bak abi ya. Burada normal Doors'un şeyini yapıyor. Niye o zaman fi Raj'ın şeyini düzgün yaptı? Neyse. Geçelim bir de normal Doors'u oynayalım. Teklik. Artık kim gelirse. Bak. Kesinlikle bu normal Doors'u da çok kötü yaptılar.
Bum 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 bum
Bu ne? Abi. Benimle dalga mı geçiyorsunuz? Şarkıyı, şarkı, şarkını içine etmişler ya. Öyle şarkı mı olur?
Guess who just got a key?
Ne? Ya abi.
Yeah, I got the key. I hope I don't die in here. On
Hayır ya. Bu oyunu da çok kötü yapmışlar.
Any creatures in here?
Neyse arkadaşlar, burada oyunun sonuna gelelim. O yüzden şurada bir durak ölek. Bakalım kız ne yapacak? Kız ne diyecek? Bu erkek nerede? Korksun biraz. Ölmeyi bekliyoruz. Tamam. Yarım canımızı gönderdi. Bir daha. Bir şey seni saklanmaktan alıkoydu. Alıkoydu mu? Bana ne? Ben öleceğim. İyi be, hadi be. Ama burada videonun sonuna gelirim çünkü daha fazla yaparsam videoyu yayınlayamam. Hepinize iyi tatiller, iyi görüşmeler. Vallahi bu oyunun da çok kötü yapmışlar. O yüzden hepinize iyi tatiller.